I'm just calling to say I to say.
Ondan sonra işte
Şurada da adam vardı.
Bir dakika abi şunun orada
ben eşya
Adam orada infomda.
gördüm.
Abi durun bir ya.
eşyamı ona göre aldım.
Oyuna fokus olalım. Drop'un orada bayılttım.
Kaya var herhalde. Şu kaya var, kaya var, kaya var.
Kayada şurada infomda. Orada bayılttım. Bir kişi daha var kayada, bir kişi daha var. Bomba kullan. Veya sağdan git, sağdan git. Var mı?
Adam mı? Bot şey baygın.
Yok oğlum, yanlış görmüşüm. Tırmanmış demek ki oraya. Ben yukarıda omzunu falan gördüm sandım.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Buradaydı, öldü. Abi. Furkan abi. Ha, drop'u açmadın değil mi? Ha.
Oğlum drop'u açmışlar çoktan amına koyayım.
Drop'u açmamışlar oğlum. A V M var. Her şey vardı. Aldım ben.
Yok çocuk açmış kanka.
Nasıl açmış ya? Abi kask her şey içindeydi.
Alt üç verene altı veririm.
Oğlum ben loot'tan aldım loot'tan. İşte bizim Türkiye'de bak bir ülkeyi bitirmek istiyorsan zaten el, el-
Abi Türkiye'de sadece Türkiye'de yoksa başka ülkelerde böyle bir şey var mı?
yok oğlum mal mısın? O orada fightlıyorlar. El atmamız.
Abi gelin gelin ya, gelin şey yapalım.
Abi uğraşmıyor.
Soldaki büyük binaya şey yapalım ama siz sürün. Ben iyi sıkıyorum. Sol büyüğün sol bak, sol aşağısına kafa at.
Çok karışık abi. Çok karışık. Mesela ben çok iyi topçuydum. Benim önüm açıktı, ben bıraktım. <laughs> Adam burada var. Onda burada adam var. Gel abi. Tek kişi.
Çatı.
Çatıda.
Mer şey kan kapı yapalım. Sefa geç geç arkasına. Abi arkasına geçin, ne yapıyorsunuz? Ömer. Ömer çık Ömer.
Oğlum ben cover'daydım.
Sefa benim sesim mi sana gelmiyorsan kafana göre mi iş yapıyorsun?
Oha, bir kişi daha geliyor.
Abi çatıda demedin mi sen?
Kapı bug'ını yapalım dedim. Kapı bug'ını yapalım dedim.
Arkama gelsenize beyler.
Kaç kişi lan bunlar?
Furkan bana gel be.
İntihar bombası.
Yan binamızda bir de bir iki kat aş. Oğlum ne oluyor lan? Buggy magi geliyor. Koyayım.
Furkan abi şu kapının arkasına geç de bir tırmanayım. Bekle bir smoke atayım merdivene. Bir dakika. Ömer koru merdiveni.
Kap bakıyorum kanka.
Adam yok çatıda. Furkan abi çık, Furkan abi çık.
Vallahi.
Gel bana. Varsa sağda var. O da yok. Çatıyı savunun, bombaya düşmeyin. Yakın durmayın. Rezon var. Karşı çatı. Bir nak. Siz siz orayı tutun. Siz burayı tutun. Siz merdiveni tutun. Merdiven gelmesin. Burası bende.
Bekle ben tutuyorum.
Baygınımı aldım ben.
Sen git git Ömer. Ömer git Ömer. Koyayım.
Ay tepe atıyor.
Bekle. üç nak son kaldı.
Ömer oyna. Ömer oyna, son bir.
üç nak üç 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 bas bas bas.
Gel gel gel. Gel Furkan abi tut, kit basacağım.
Bekle burada tut burada tut. Abi yolu izle Ömer bak yanlış oynuyorsun kanka.
Sessiz olun. Hayır.
Tamam abi. Şeyden izliyorum. Oradaki adam ne oldu lan?
Abi son bir, girin artık. Bombalara dikkat, bombaya dikkat.
Bomba geldi.
Gir abi.
Adamsınız.
Çok temiz aldık.
Benimkini kaldırmış. Oha.
Yakın durmayın bak, yakın durmayın. Yakın durmayın sakın.
Yedek G G ya. Bekle burada değil. Burada değil. Burada değil. Abi bak. Abi.
Gel gel gel. Tam dur orada. Dur orada.
Sefa'nın taktiği, Sefa'nın taktiği, geri kaç.
Sessiz. Oynama sakın ha. Bir baygın üç kişiler.
Yanıyorsun Fuat abi!
Ömer gel son bir. Son bir burada. Adamsın. Bekle. Bekle, acele yok. Şurada. Burada tut. Tut.
Gördüm.
İnşallah bomba gelmez. Fazla hareket etme. Ömer direkt topuk yapacaksın bak.
Çekti.
Direkt koş. Direkt koş. Direkt kaç. Kaç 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 kaç. Oh be.
Geri zekalı.
Oh be.
üç aldım.
Bir ara buggy sesi duydum be.
Abi tam siz sessiz olsanız da Ömer burada adam olabilir.
Ben de duydum. Gene kasıyor kanka.
Adam var. Yakın durma bana, tek bunu istiyorum.
Yarakları yemiş ki.
Bombaya düşme, bunu istiyorum tek.
Bir baygın.
Ben de bir bayılttım.
Bu iki baygın.
Ömer.
Kanka aynı yerde duruyoruz.
Öldü.
Ömer bomba ver bana, bomba ver bana, bomba molotof ver.
Baygın da.
Geldi adam.
Duyuyorum, dur. Sakin ol.
Gel bana.
Arkadan dolaşıyor.
Ses böyle kasılır.
Hadi bakayım.
Ses böyle kasılır.
Helal.
Dur bakalım ne diyecekler, çok merak ediyorum.
Hile diyecekler, ne diyecekler.
Ay tüm.
Oy A V M. Al kanka.
Ee, bir müsaade ederseniz. Almıyor musun?
Yakın durma. Birisi yok, bende var A V M, sen al.
Ben o çocuğu diyor Onur sana.
<laughs>
<laughs> Dur bekle gel.
Abi ben çok zevk alıyorum ya.
Ne kasıyor?
Ömer, Ömer win alalım.
Win win. Well win.
Kardeşim şöyle yapıyoruz. As Ömer o arabayı çekmemiz lazım ha. O arabayı oraya yapıştırmamız lazım.
Çektim ben.
Bekle.
Nereye?
Bekle sen.
Nereye?
Bekle sen. Heh. Heh, tamam. Tekerlerini al. Tamam. Tamam, sorun yok.
Sola doğru açılan biri var ha.
Gördüm.
Abi yapma bunu ya. Ben de ona sıktım ama işlemedi ona. İzleyebilecek misin yolu? Gireyim mi içeri? Sağa geçmiş, sağa geçmiş, sağa geçmiş biri sağa geçmiş.
Dur dur. Sessiz.
Ne?
Nasıl bayıldı lan o?
Bilmiyorum. İçeriye gelmemesi lazım bombanın.
Gelmedi. Bitirsene şunu.
Ama
Sen dur. Sen dur. Gördüm.
Girdi mi? Girmedi değil mi içeri?
hadi.
Bombam yok. Yapacak tek şey bu.
Abi yapma be.
Ben nasıl bir kolsuzum ya. Abi ya. <laughs> Çıldıracağım ya.
Güzeldi güzel.
Abi şuna bak, on altı kill on sekiz olacaktı. Nasıl böyle bir şey yaptım ben? Of. <laughs> Abi elim ayağım titriyor sinirden ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.